Ligde 4. sırada yer alan Banvit lider Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Orelik'in sayısıyla başladı Banvit. Gediminas Orelik bir kez daha basket bulan isim Banvit'te. Jordan Theodore'un pası. Blok geldi ama sonrasında Edo Muric. Gigi Datome, Muric arkasındaydı. Jan Vesely yüksek posttan isabeti buluyor Jan Vesely. Edo Muric potaya gidiyor, smacı vuruyor. Çok iyi smaç Edo Muric'ten. Gigi Datome, 3 sayılık atış Gigi Datome. Ekpe Udoh, Ekpe Udoh. Bogdanovic'in asisti, Ekpe Udoh'un sayısı. Datome topu aldı. Bobby Dixon koştu, Bobby Dixon. Bogdanovic. Orelik karşısında Bogdanovic onun üzerine gitti. Panyalı bir basket Bogdan Bogdanovic'ten. 18 sayıyla tamamladı maçı Bogdanovic, takımın en skorer ismiydi. Gigi Datome. Üçlük Datome'den geliyor. Bogdanovic, Ekpe Udoh içeriye devrildi. Şimdi Ekpe Udoh topu aldı Damjan Kulik karşısında. Onun üzerinden atışı, bir de faul var Ekpe Udoh'a. Jeremy Chappell. Edo Muric bir kez daha aynı koşuyu yaptı ve bir smaç daha Muric'ten. Bobby Dixon. Theodore'dan sıyrıldı. Bobby Dixon. Jordan Theodore. Jordan Theodore potaya itti. Jordan Theodore atış kaçırıyor. Gasper Vidmar, Jan Vesely ama atış geçerli. İnişe geçmişti top. Bogdanovic, Bogdanovic'in sayısı. Gediminas Orelik. Gediminas Orelik. 29 sayıyla maçın en skorer ismi oldu Gediminas Orelik. Şimdi de üçlük isabeti Orelik'ten. 9'da 3, 3 sayı, 7'de 7 2 sayı isabetiyle oynadı Orelik. Ekpe Udoh'a iyi bir pas. Ekpe Udoh fake'ini kullandı, cevap aldı ve isabeti buldu Ekpe Udoh. Gasper Vidmar. Jeremy Chappell süre dolarken 3 sayılık isabet Chappell'den. Onun da 10 sayısı vardı. İşte o sayılardan biri de buydu. Bogdanovic, Ekpe Udoh, Ekpe Udoh.
Bobby Dixon. Theodore'dan kurtuldu. Ekpe Udoh asistini yapıyor Bobby Dixon. Jordan Theodore, Ekpe Udoh bloğu yaptı. Tolga Geçim, Tolga Geçim'den 3 sayılık isabet. Jordan Theodore maçı sadece 7 sayıyla tamamlayabildi. Bir top kaybı. Bobby Dixon gidiyor. Bobby Dixon pasını veriyor. Melih Mahmutoğlu'nun basketi geliyor. Gediminas Orelik, Datome'yi içeriye kadar götürdü. Gediminas Orelik zor pozisyonda atışı ve isabet geliyor Orelik'ten. Sloukas. Şimdi Bogdanovic. Bogdan Bogdanovic. Gigi Datome köşeye Sloukas'a. Kostas Sloukas alçak posttan basketi buluyor Kostas Sloukas. İki sayılık isabet geliyor Damjan Kulik. Bogdanovic, Udoh yine içeride. Ekpe Udoh bomboş pozisyonda. Kulik müdahale etti ama sonrasında Ekpe Udoh tamamladı. 86-75 kazanıyor Fenerbahçe.